Sıvıları ölçelim. Su, zeytinyağı, süt gibi sıvıların miktarlarını ölçebiliriz. Sıvı maddeleri bardak, kova, sürahi, fincan gibi standart olmayan nesnelerle ölçebiliriz. Sıvılar bulundukları kabın şeklini alırlar. Su bardağa doldurulunca şekli bardağın şeklini alıyor. Aşağıdaki nesnelerden hangisi daha fazla su alır? Büyük kaplar her zaman daha fazla su alır. Varilin içindeki suyu kova ile mi yoksa bardakla mı boşaltmak daha kolay olur? Küçük kaplarla suyu boşaltmak veya doldurmak daha çok zaman alır ve daha yorucudur. Bu nedenle daha büyük kaplar kullanılır. Görselleri inceleyelim. Bir sürahi 7 bardak su alır. Bir cezve 6 fincan kahve alır. Bir teneke 4 şişe yağ alır. Bir kase 3 kepçe çorba alır. Bir çay kaşığı bir yemek kaşığından daha az yağ alır. Bir bardak bir fincandan daha fazla sıvı alır. Çay kaşığındaki sıvı miktarı küçüktür yemek kaşığındaki sıvı miktarı. Bardaktaki sıvı miktarı büyüktür fincandaki sıvı miktarı. Bir termos çay 10 çay bardağı çaya eşittir. Aşağıdakilerden sıvı olanları işaretleyelim.